Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Burdaki kardeslermiz çoğu Hz. Mehdi'den söz ediyor. Oysa Mehdi kendini kurtarmış, insanlığı kurtarmaya gelecek. Onun için Mehdi Aleyhisselam'ı bir kenara bırakıp insanı öğrenelim. İnsan kimdir? İnsanın yaratılış gayesi nedir? İnsanın yaratılış gayesi sadece namaz kılmak olamaz. Rabbul Alemin, ben insanın sırrıyım, insan da benim sırrımdır. Onun için insanın sırrını açıklar mısınız?
Şimdi soruyla açıklanmaz. İnşallah onun bir yavaş yavaş o bir sohbetlere ağırlık vereceğiz inşallah. Tabii doğru söz o. Nedir? İnsan nedir? İnsan kendini bilecek. Kendini bilmeden Rabbini bilemez. Rabbini bilmesi isimdedir böyle. İşte robot gibi yatıp kalkmadadır. Sırf bunun için yaratılmadı insan, doğru. Kendini bilecek. Kendini bilen Rabbini bilir. Rabbini bilen Rabbine gerçek bir kul olur. Gerçek bir kul olan Rabbin huzurunda bir sultan olur. Onun için şimdi abık sabık zamanıdır dedik ya, insanlar tamamen pusulayı şaşırmış. Biraz bir şeyler konuşmaya çalışıyoruz ki hiç değilse oradan uyanıklık gelsin diye. Bu ayrı bir şeydir. Ruhaniyet, kendini bilme, kendini bilme en mühim meseledir. İnşallah Rahman ağırlık verelim bunun bu konular üzerine. Kendimizi bilelim, kendimizi öğrenelim. Yaptığımız ibadetler niyedir zaten onu da bilelim. İbadet ne içindir? İbadet yatıp kalkmak, robotlaşmak değil ki. Onu olduktan sonra Budistler de yapar. Budistler senden daha iyi yapar. Yatır kalkır, bir de yere de uzanır o. Uzun boylu yatır, ondan sonra emekler, kalkar yürür, biraz daha yatır. Ta o putun karşısına gidene kadar belki 100 kere yatıp kalkar. Şimdiki insanlarda o edep yok. Onlar puta edep gösteriyor. O şekilde gidip geliyorlar. Onun için o değildir tabii ki. Ama nedir? Müminin namazı miracıdır dedi Efendimiz. Miraca çıkar mümin kişi. Rabbinin huzuruna çıkar. Rabbini bilir. Rabbini bilmek böyle televizyonlarda çıkıp da Mehdi'yim öyle gelecek, Mehdi gelecek demekle değil tabii ki. Mehdi kendini bilir. Yapacağı işi de bilir. Mehdi'yi tanıyanlar da onu bilir, yapacağı işi de bilir. O iş için hazırlanır ama her şeyden önce kendini bilir. Kendini bilen Rabbini bilir. Rabbine hazırlanır. Mehdi de her şeyde sonuçta insanı Allah kulu yarattı. Dünyayı da yarattı. Her şeyi yarattı. İnsanı esfele safilin, en bozuk yere indirdi.
Bu dünyada öyle dün sürüyordum işte baktım bir hal geldi üzerime. Allah Allah, bu dünya dolap gibi dolaşıyoruz biz de içerisinde sabah akşam. Bu yaşa gelmişiz çok şükür. Gitmediğimiz yer kalmamış. Hep devamlı hareket ediyor. Oradan buraya, buradan buraya. Sürerken düşünüyorum, acayip, acayip dedim, bu dünya bir değirmi bir şey gibi. Döndük dolaştık içerisinde dolap gibi. Şimdi biz gazan kepçe içerisinde döndük dolaştık dolaşıyoruz. Bu insanlar için koşturuyoruz da yahu ne büyük bir hapishane ya Rabbi dedim kendi kendime. Ne kadar küçük bir hapishane esasında, bu kadar küçük bir hapishaneye bizi hapsetmişsin ya Rabbi. Özgürüm diyoruz, hiç kimse özgür olamıyor. İşte bu hapishane, bu dünya, ne yerin altına girebiliyoruz, ne gökyüzüne çıkabiliyoruz. Çık semavata da çık, bir yerlere çık, onun ötesine geçemiyorsun. Hapisliğini biliyorsun. Mahkumsun çünkü. İşte gerçek kul orada o ruh aleminden kapı açılıp da ondan yukarı çıkar. Gider gelirse tamamdır işi. Hapishaneden kurtulur. İşte hedef budur. Kur'an-ı Kerim'de Allah insandan bildiriyor ama insan Kur'an-ı Kerim içerisindedir ama bütün Kur'an insanın içindedir. Kişinin içi la ilahe illallah. Sırrı çok büyük. Onun için günlerce konuşabiliriz. Bu kadar yeter şimdi ona.
Bismillahirrahmanirrahim.